<laughs> Abi dönebilirsin. Şarj bitti. <laughs> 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 Aynen. Çarmacaksın. <laughs> gel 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 oynayacağız gel. <laughs> Gidiyor ya o. Ama zil getirmiş. Ama zil de Zil zil zil. <laughs> i̇yi çek iyi çek ama. Allah zille de getirmiş onu da. Vizyon çek, reklam yap. Hani adam gelmiş. <laughs> <laughs> Vizyon, <laughs> Vizyon müzik açtı. internet. Abi bu tarafa gel. <laughs> Abi şimdi polis var. Ben. Olsun. Ne diyecek polis? Ne diyecek oğlum? Oynama gerçek mi? Yirmi ne